Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün oyun videosunu çekeceğim. İsmi Master Squid. Yani bu Çinli firmanın uygulamış olduğu bir şey arkadaşlar. Ve bir günde 500 bin kişi indirmiş. 3.1 yıldız da almış. Ünlüler de oynuyor. Çok güzel bir oyun. Şimdi bu oyunu anlatacağım. Bu oyunda arkadaşlar biraz oynadım. Yeni bölümler çıktı. Yeni bölümlerde şimdi göreceksiniz yeni yeni bölümler. Şimdi bu çok zor bir bölüm. Bunu yapandan tebrik ediyorum. İlk bölümleri geçtik. İkincisi halat çekme. Üçüncüsü de bu. Bakalım ne yapacağız. Şöyle. Böyle böyle. Aha. Vurdu bizi. Gördüğünüz gibi. Çok zor bir oyun. Bunun mesela şey yapamıyorsun. Ana menüye giremiyorsun. Galiba bu çizgiyi yapacağız. Dur bakalım. Bu bölümünü yapanlar bana söylesinler. Tam çizgiden nasıl gideyim abi, gözünü seveyim ya. Bu bölümü gerçekten yapabilenler bana yorumlarda cevaplasın. Bakalım nasıl yapacağız. Ben yapamıyorum. Bak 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 bak. Yaptım. <laughs> Biraz zor oldu ama. Hı. Verdim. Daha ne yapacağım? Tam çizgiden mi gideceğim acaba? Ben nasıl yapacağım bunu acaba ya? Şey mi yapacağım? Bir dakika, ufak bir parça var. Onu mu yapacağım böyle? Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Oh! Sonunda ya. Sonunda böyle bölüme geçtik arkadaşlar. Bir alkış. Alkıştan sonra oyuna devam edelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey. Kim bilir ne yapacağız burada. Hop. Ha, deli atmaya çalışacağız galiba. Dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Dur, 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 dur. Hadi.
Çok güzel bir oyun gerçekten ya. Şöyle şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Kanalımızın ismi, hadi bakalım, hadi hop. Olmadı. Aa, geçirdi 1-0. Ananın. 2-0. Dur ben de öyle yapacağım. Ne yapıyordum? 3-0 ya. Vuracak beni. <laughs> Silahını hazırlamış pezevenk. Hadi bakalım, hadi. Ananın ya, direğin içinden gitti. 1-0. Evet, evet. Hadi. Oley 1-1. 2-1. Oh. 2-1. Ananın ya. Hop. 2-1. Hayır yapma ne olur. Oh. 2-2 olmuş. Hadi. Hah. Geber. Geber. Pislik herif. Geber. Dolarlar gelsin ama da. Evet. İyi de bir para biriktirdik. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Maviyi mi tutturmamız lazım? Yeşili mi bilmiyorum. Biz ortaya tutturmaya çalışalım. Sarı attık. Ha, kırmızıya tutturmamız lazım. Tamam, bir daha yapacağız. Ah, geri zekalı. Ha. Sırayla oynuyoruz. Şimdi kırmızıya tutturacağız. Hop. Vurdu bize. Al sana geri zekalı. Nasıl bir oyun ya bu? O bana vuruyor, ben ona vuruyorum. Bu nasıl bir oyun ya? <laughs> Bölümler çok saçma. Geber pislik herif. Heh. Yendim işte ha. Bir daha vur. Geber salak. Ve yendim, evet, dolarlar gene havada uçuşuyor arkadaşlar. Şunu kapatalım. Hadi. Dolarlarımızı alalım, dolarlarımızı alalım. Yeni bölümler gelsin, dolarlarımızı alalım. Oy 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 oy. Ha, yara yedik şimdi. Oh.
Oh, kadın dönmekten kurtuldum. 10 dolar biriktirdim, olsun. Bir şeydi zaten, bizim yaklaşık dolarlar havada uçuşuyor. Arkadaşlar bir de bir şey daha soracağım. Bu dolarlar niye böyle aşağı iniyor? Neyse. Yorumlarda belirtiniz. Evet, şimdi neyi bileceğiz? Bu. Kırmızı. Kırmızıya bastık. Oy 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 oy. Mora basalım. Sarıya basalım. Bakalım sarı ne verecek bize. Armutlar, çiçekler hepsi bizim havada uçuşuyor. Bunlar ne amına? Bunlar ne? Galiba bitiremeyeceğiz. Ya öleceğiz. Bu ne yapıyor ya? Ne istiyorsun sen? Maviye bastım. Oo, mavilerde dolar var, dolar, dolar, dolar. Bir değil, gene dolarımızı kazandık. Evet, bu çok çekici. Zaten ilk bölümlerde bu. Şöyle, ah, biz de vurak. Çünkü ben bile bile vurdum. Göstermek için. Sağ üst köşede zaten şey var. Saniye var, görüyorsunuz. Bunu hızlı bir şekilde de bitirmeniz lazım. Of, çok kötü vurdu. Hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Ah, geber salak. <laughs> 18 saniyemiz var, hadi. Hadi hadi. Evet, son 6 saniyede kazandık arkadaşlar. Bu ilk bölüm çok zor arkadaşlar. İlk bölüm zaten bu, çünkü hiç kimse bilmeyenler için çok çok zor bir oyun. Evet, şimdi halat çekme. Halat çekmeyi şöyle yapacaksınız. Görüyorsunuz. Basacaksınız. Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Gördüğünüz gibi halat çekmeleri böyle. Oyun akıcı ve gayet de güzel arkadaşlar. Video buraya kadar tamamlayalım. Dolarlarımızı saya saya tamamlayalım. Siz de ikinci bölümünü çekeceğim. Takipte kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. 10.000 like gelirse bu video ikincisini çekeceğim. Yorumlarda belirtiniz bu oyun bölümlerde kaçıncı bölümüne kadar geldiniz? Memnunsunuz değil misiniz? Bir konuşalım bakalım bu oyunu kimler memnun kalmış, kimler beğenmemiş. Bana göre biraz acemiydim olabilir. Bilmiyorum ama pek güzel de değil bana göre. Puanım 10 üzerinden 3. Sizin puanınız kaç acaba? Yorumlarda belirtiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.